Korkmaz Besicilik Ailesi olarak kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte doğuran koyunlarımızın şu anda kaldığı yerleri göstereceğim. Şimdi bu koyunları ikiz doğurdu diye buraya koyduk. Bu koyduğumuz yere güme diyoruz. Şöyle göstereyim. Güme numarasında beş. beşinci nolu gümedeki koyunumuz. Cansel, Canan, Ceren. Maşallah subhanallah. Burada da Çiğdem kızım var. İki tane erkek doğurdu. Maşallah subhanallah. Atakan, Alpaslan. Burada da üç yüz doğuran koyunlarımızı koyduk arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.